Biliyorsunuz arkadaşlar, Çayırova artık 12 ilçe içerisinde yerini aldı. Tamamlanamayan projeler ilçesi haline geldi. Çünkü Çayırova'da 22 senedir ortak sorunlarımız olan hastanemiz, sanayi projemiz, kent meydanı projemiz bir türlü tamamlanamıyor. Çayırova İzmit merkezden bakıldığında Kocaeli'nin en uzak ilçesi gibi gelse de İstanbul'a en yakındır ve lojistik açısından tüm sanayi sitelerine, tüm sanayi organlarına çok yakın bir ilçedir ve tüm bunların geçiş alanıdır. O yüzden Çayırova gerekli özelliği, önemi alamıyor. Aynı kişiler tarafından 22 yıldır yönetildiği için geri değeri alamıyor. En büyüğünden size bahsedeyim. Biz her programda bunu söylemekten asla geri adım atmayacağız. Çayırova'da o hastane yapılana kadar biz herkeste, her yerde bir araya geldiğimizde söyleye söyleye bunu yaptıracağız. Çünkü Çayırova artık 160 bin nüfusa ait. Daha önce bir proje geldi. Projeyi yine aynı partiye mensup arkadaşlar proje alanının önce etrafındaki arazileri topladılar. Sonra yerini tahsis ettiler. Sonra aynı partiye mensup başka bir arkadaşımız geldi, belediye başkanımız. O hayır burada bir talan var dedi. Yeni yerine taşıdı. Ama isteyen arkadaşlara özelden ada parselleri söyleyebilirim. Satılan 17 tane satılığa çıkan Çayırova'daki şu anki ticari ve depolama alanları ne yazık ki 3-4 tanesi yeni sanayi bölgesinde. Bunlarla ilgili detayları olduğu için isteyen arkadaşlara özelden verebilirim. Yine aynı şekilde arkadaşlar bizim kimin projesi olduğunu önemi yok bizim için. Çünkü Çayırova'nın gerçekten bir sıkıntısı var, bir hastane projesi var. Bu problem Tuzla Devlet Hastanesi ile çözülüyor. Çayırova'da yaşayan bir vatandaşın başka bir ilçedeki bir hastaneye gitmesi doğru değil. Biz her zaman olduğu gibi bugün de dile getireceğiz ve o hastaneyi yaptırana kadar da her şeyi de sizle paylaşacağız. Yine aynı şekilde bir kent alanı projemiz vardı. Bunlar da her seferinde dönüştü dönüştü yapıyoruz, başlıyoruz, ötelendi, müteahhit iflası oldu denildi ve 6 yıldır devam etmedi, bitmiyor bir türlü. Yine aynı şekilde Çayırova gerçekten de modern bir Çayırova'yı hak edecek konumda, göç alan bir konumda. Ama ne yazık ki bizim ana caddelerimiz altında dahil sanayi işi yapan arkadaşlarımız da dolu. Özellikle oto tamircilerimiz ana cadde üzerindeler. Vatandaşlarımız bundan çok müzdarip. Biz bunu dile getiriyoruz. Biraz önce geçen gün de bizim arkadaşlar mecliste önergemizi verdiler. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Herhangi bir talep yok deniliyor. Ama daha önce burada bir ihale yapıldı. Biz bu ihaleye karşı çıktık. Sebebi şuydu, %30'a %70 oranında verilmişti. %30 müteahhite yani belediyeye, %70 mal sahibine, ama emsal değerlere biz baktığımızda %50-50 ya da %49-51'di. Biz ona itiraz etmiştik ve biz diyoruz ki ihalede tek şart şu olmalı. O ihaledeki şart şehrin dışına gelen herkes Satın alabiliyordu. Bizim ihalede istediğimiz nokta şuydu. Çayırova'daki vatandaşlara satılsın. Eğer ki Çayırova'daki vatandaşların özelliklerine göre yapılırsa bu mümkünatı olurdu. O da iptal edildi. Biz bunları defalarca dile getirmemize rağmen olmuyor. Baktığımızda Çayırova Belediyesi'nde özel kalem müdürünün harcaması bugün ay günlük harcaması 8 tane asgari ücretli eşdeğer değerinde. 8 tane asgari ücretli bir ay boyunca çalışıyor ama özel kalem müdürü ve basın bir günde bu parayı harcıyor. Biz bunu Çayırova halkına rağbet etmiyoruz. Vatandaşlar bu konuda sıkıntılı, halka hizmet yok ama özel kaleme ve basına gelince ciddi bir sıkıntılar var. Biz bunun neden kaynaklandığını da çok iyi biliyoruz. Çünkü Bünyamin Başkan bugün ikinci dönem başkan oldu. Çayırova'da bugüne kadar hiçbir zaman iki dönem aynı başkan aday gösterilmedi ve o da biliyor ki bir dahaki dönem Çayırova'ya kazanma şartı yoktur. Mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bir belediye anlayışı gelecek ve başladı belediyenin içini boşaltmaya. Ben bugüne kadar Çayırova Belediyesi içerisinde hiçbir yer satmam diyen Sayın Bünyamin Çiftçi geldiği günden itibaren hemen 17 tane arsa satışı için belediye meclisinden yetki aldı. Bunların 11 tanesi Şekerpınar hastane bölgesine yakın yer, ticari alan, bir tanesi depolama alanı, 5 tane de Çayırova'nın içerisinde olan konut alanı. Tabii konut alanları maddi olarak değeri çok az ama o 11 tane ticari alan ve depolama alanı hastaneye yakın bölgelerde bunların satışını çıkardı. Biz bu satışa neden çıkarttık diye sorduğumuzda belediyenin ihtiyacı vardı. Seçimden hemen sonra çıkarmasının da sebebi şuydu. Seçimde inanılmaz bir derecede belediye bütçesinden harcama yapıldı. Buradan Bursa'ya insanlar araba otobüslerle taşındı. İnanılmaz savurganlıklar yapıldı ve onun da bir yerden kapatması gerekiyordu. Bununla ilgili de 17 tane arsayı satışa çıkardı. Yine aynı şekilde bir konuya daha değineceğim. Yine Necmettin Merkezi'nde daha önceki yine aynı partiye mensup belediye başkanının yapmış olduğu kültür merkezinde tam 29 tane arsayı SSK'ya devri için meclisten yetki aldı. Sebebi şu, 22 yıldır iktidarda dükkan, 22 dükkanı, 29 dükkanı 22 yıldır SSK borcunun birikmesinden kaynaklı SSK ile protokol yapıp onlara devredeceği için belediye meclisinden yetki aldı. Biz zamanında biliyoruz bizim belediyelerimize SSK borçlarından dolayı nasıl yaptırımlar yapıldığını ama şu an bir kendileri borçlarını kapatmak için yine Çayırova'ya ait arazileri sunmaya başladılar. Bu da bizi ciddi derecede tedirgin ediyor. Geçen gün basında da paylaşmıştık. Belediye başkanımız hakkında 2 tane suç duyurusunda bulunduk. Bunun sebebi şu, biz asılsız bir imada bulunarak kimseyi zan altında bulundurmak istemiyoruz. Ve diyoruz ki bize gerekli belgeleri açıklar mısın? Ama ne yazık ki bizim Çayırova Belediye Başkanımız gerekli açıklamayı yapma yerine her köşe sıkıştığında yargı orada, gidin varsa bir suçlu bulun diye bizi yargıya göndermek zorunda kalıyor. Biz hazine arazisinden dolayı görevini kötüye kullandığı için 6 ay boyunca hiçbir işlem yapmadığı için Bununla ilgili belgeler sunduk. Gerekli tatminkar cevaplar almadığımız için 6 ay boyunca görevini suistimal ettiği için görevini kötüye kullanmaktan suç duyurusunda bulunduk. İkinci bir konu da belediye başkanlığı bölgesinde çalışan mevcut müdürlerin kendi şahsi ihtiyaçları için bazı arabaları buradan diğer illere gönderdiği konusunda bilgiler gelmeye başlamıştı. Bunu da sorduk. Bize gerekli açıklamayı yapmadı. Varsa bir şeyiniz mahkemeye gidin dedi. Bununla ilgili de biz bir suç duyurusunda bulunduk. Gelen cevapları yine sizi basınla beraber dile getireceğiz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz başkanım.
Konuşacak mıyız? Şey?
Meclis üyeleri.